Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine değişik bir geri dönüşüm programı ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ne diyorum, kanalımı izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Lütfen e, zilinizi açın ve değişik benden değişik bildirimler beklemeye devam edin diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz bir sıvı sabun, litrelik bir sıvı sabun kutusu bu. Yani görüyorsunuz pet şişe. Bundan size harika bir şey yapacağım arkadaşlar. Harika bir geri dönüşüm yapacağız. Şimdi bak görüyorsunuz şişeyi şöyle bak göstereyim her tarafından. Evet şöyle bakın. Gördüğünüz gibi evet. Şöyle gördünüz. Evet, bu bir sıvı sabun şişesi ve ben bunu buradan e, öndekini çıkarttım, arkadakini şöyle çıkartıyorum arkadaşlar. Bunun için malzemelerimizi şöyle bir göz atalım mı? Biraz grafon kağıdına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle e, grafon kağıdının genelde boyu böyle bu kadar e, bayağı vardır biliyorsunuz arkadaşlar ama bunu ben şöyle söyleyeyim size. E, evet altmış üç santim kadar grafon kağıdı ve bunu iki kat olarak çalışacağız arkadaşlar. Bir pembe e, tülümüz var. Aslında bu tül şöyle söyleyeyim. Bu tül, bu tül çiçek, çiçekçilerin genellikle çiçekleri sarmakta kullandığı bir tül şekli. Öyle bir tül var elimde. Evet. Elimde yine yaldızlı boyalar var. Yaldızlı simli, e, simli boyalar diyelim. Simli. Evet. Fırçamız var. Makasımız, uhu yapıştırıcımız var arkadaşlar. Tuvalet kağıdımız var yine. Tuvalet kağıdı rulomuz var. Evet, bir de elimde hazırlamış olduğum harika bir tasarım var. Ve bu tasarımı kullanacağım arkadaşlar bunu yaptıktan sonra. Evet, hemen e, başlayalım. Programımıza başlayalım ki uzun sürecek ve ben bunu en kısa halde size, en kısa, en kısa şekilde size sunmaya çalışacağım. Önce bu e, gördüğünüz gibi bunu önce ambalajını kesiyoruz şöyle. Evet, kestikten sonra arkadaşlar bunu bir tarafa atıyoruz ve harika bir geri dönüşüm yaptım. Sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar, görüyorsunuz. Önce bu kısmı atıyoruz buradan, bakın. Bunu bir kere daha göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz, bütün bir sıvı sabun, litrelik bir sıvı sabun şişesi. Evet. Şuradan kesiyoruz arkadaşlar. Önce şöyle bir alalım. Önce ufak makasımızı kullanalım çünkü onu kesmek biraz zor. Şöyle bakın şimdi şöyle keseceğiz bunu buradan. Evet. Bakayım öyle keselim. Bundan başlayalım. Evet. Şöyle kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle keseceğim. Kesiyormuş. Evet, bundan da kesebiliriz. Şöyle kesiyoruz. Evet, şöyle geliyorum ben. Biraz ovaldi çünkü. Evet. Ve bakın şimdi size harika bir geri dönüşüm yapıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Evet.
Şu kısmı çıkarmış bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, hadi bu kısmı çıkardık bakın. Evet, bunu, bunu kenara atıyoruz. Şu anda bunu kenara atıyoruz. Evet. Kenarda duruyor. Ve bunu önce elimizde bulunan beyaz grapon kağıdından aslında şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu kısmı görüyor musunuz? Şu kısımları. Şurada bir hafif çukurluklar var. Bunları önce kapatmamız lazım. Elimde bulunan bir tuvalet kağıdı var. Biliyorsunuz kartonu, tuvalet kağıdı rulosu. Ve bunu ben ikiye bölüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şunu şöyle ikiye böleceğim. Önce aralığı kapatacağım. Evet. Şu aralığı önce bir kapatacağım arkadaşlar şöyle. Şu kısımdan. Önce onu bir kapatalım. Çünkü yaptığımız zaman orada bir bombelik yaratmasın diye düşünüyorum. Evet. Şöyle. Önce şurayı bir kapatacağız arkadaşlar. Şu kısımda. Şöyle de yapabilirim de. Evet, şöyle yapalım. Ve orayı bir kapatalım. Evet ki bombelik yapmasın. Evet. Sonra aynı kısımda buraya yapacağız arkadaşlar. Evet. Durmayacak herhalde. Tabii yapışması genelde zaman alıyor. Evet, bir tane buraya yapıştırıyoruz. Bombeliği kapatmak için. Evet. Bir de buraya yapıştırma yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet, şöyle dursun. Sanırım biraz zorlayacak bizi. Evet, şuraya yapıştırırsak. Evet. Zaten krapon kağıdını doladığımda o yapışmış olacak. Evet. Şöyle bakalım. Evet, şöyle. Bu yapıştı. Evet, bu da yapışıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle tutalım biz bunu. Evet arkadaşlar. Evet. Bunu yapıştırıyoruz. Sonra elimizde bulunan grapon kağıdını en, enli boy yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle enli boy yapıp şöyle bir katlıyoruz önce. Evet, şöyle koyacağız. Arkadaşlar. Evet, şöyle bir şöyle yapacağım. Evet, şöyle yapıyorum. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, belli oldu. Aslında bizim oraya da beyaz koymamız gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi ondan biraz beyaz koyalım. Beyaz yapışırsa daha iyi olur herhalde. Biraz oraya beyaz yapıştırma destek yapalım. Ki e, oradan belli olmasın. Evet, şöyle yapıyoruz yine. Evet. Şöyle yapıyoruz. Krapon kağıdını destekleyerek. Evet, şöyle. Şöyle bir destekleme yapalım. Evet arkadaşlar. Sanırım yapışacak gibi görünüyor. Evet, biraz daha.
Bir bakalım kaplayınca yine belli oluyor mu? Bir bakalım önce bir. Bir bakalım şöyle. Bakalım oluyorsa. Evet, çok az belli oluyor. Demek ki birer kat yapmamız gerekecek. Evet, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, birer kat yapalım ki bu çıkmasın ortaya. Biraz kapatsın diye hani. Evet, şöyle. Evet. Zaten bunu kapatacağız. Evet, şöyle yapıyoruz. Evet, sonra öbür tarafı da aynı şekilde. Evet, öbür tarafı da aynı şekilde. Sanırım yapıştı oraya. Evet, orada kaldı bakın. Evet. Şimdi bunu aynı şekilde buraya da yapıştırıyoruz. Orada kalmadı o. Evet. Üstüne yapıştı sanırım yaparsak tutmakta zorlanıyor. Evet. Şimdi ben onu kağıt yardımıyla yapacağım arkadaşlar şöyle. Evet. Onu da bir destekleyeceğiz şöyle ki. Evet, şöyle yapacağız. Evet. Evet, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şuradan şöyle tekrar şöyle kaplıyoruz. Evet. Şöyle kaplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle. Zaten etrafına çiçek koyacağımız için bu kaplama olayı gözükmeyecek. Çünkü üstüne çiçekle kaplayacağız. Orayı kaybetmiş oluruz zaman zaten. Evet. Şunu şöyle alalım. Etraf tülü de beraber alacağız. Fazlalığı alıyorum. Evet. Şöyle önce alalım. Evet, şöyle. Şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Evet, şöyle öbür katını da alırsak tabii daha iyi olacak. Evet, şöyle bakalım. Evet. Şunu şöyle bir görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapıştırıyorum. Evet. Bu şekilde. Aynı şekilde böyle buraya da yapıştırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra bunu içine kıvıracağım. Evet. Şöyle yapıyorum. Şöyle göstererek yaparsam siz de göreceksiniz. Evet. Şöyle yapıştırdım. Görüyorsunuz ki. Evet. Şimdi iç tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Sonra da alt kısmını toplayacağız. Önce iç kısmı, iç kısmına geçelim. Şöyle. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle yapalım ki yapıştıralım onları. Evet. Şöyle.
Evet, şöyle yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Sonra etrafına tül yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle. Bakın şimdi şöyle yapıştırıyorum. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun alt kısmını da şu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bakalım. Fazlalıkları keselim yine. Evet, şöyle kesiyoruz. Bunu tülle kapatacağım zaten. Evet, şöyle yapalım. Evet, şöyle gelelim. Evet. Evet. Uhumuz bitiyor sanırım. Oradan destek alacağım şimdi. Evet, şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Aynı şekilde. Evet, şimdi tülümüzü geçireceğiz. Evet, şöyle yapıyoruz. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar arka kısmı. Evet. Şöyle kapattık görüyorsunuz. Bunu da kapattık. Evet. Şimdi bunun iç tarafına tül geçireceğiz. Yapışma yerleri var tabii. Onları da yapıştırıyoruz iyice. Evet. Şimdi bunun etrafına, bunun işimiz bitti. Şimdi bunun etrafına tül geçiriyoruz arkadaşlar. Elimizde bulunan bir pembe tülümüz var. Şöyle göstereyim size. Evet. Şöyle pembe tül yap. Evet, pembe tülümüz var. Ön tarafını şöyle seçeceğiz. Pembe tül görüyorsunuz. Bunu pembe tülün de yettiği kadar alıyorum. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan. Bunu arka kısma getirelim ki düğüm, e, arka kısma gelsin. Evet. Şöyle yapalım. Evet, kapatma kısmını arka kısmına getirelim. Şöyle olsun arkadaşlar. Evet. Şu. Aslında yana gelse o da yan da olur ama arkaya da getirtebiliriz tabii. Bakalım nasıl geliyor. Evet. Yana da getirtebiliriz. Yana getirtelim. Evet, ön kısım bu taraf olacak. Evet. Tamam, yana getirtelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu. Yana gelsin. Evet, şöyle yapıştırıyorum. Evet.
Bunu arka oturmaya, arka ortaya getirmeye karar verdim arkadaşlar. Şöyle. Evet, arka ortaya getirmeye karar verdim çünkü şöyle yapacağız. Şöyle gelecek. Evet, şu. Arka ortası burası olacak ve burası ön kısım olacak. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar yine biraz hafif çıtlatarak içine doğru bükeceğiz. Şöyle. Evet. Sanırım biraz aşağı getirmemiz gerekiyor. Evet, şöyle şekilde. Şöyle yaptıktan sonra bunları aşağı çevirdik. Evet. Düzgün yerleri şöyle kapatıyoruz. Fazlalıkları da alıyoruz. Evet. Şöyle alacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi bunu şöyle arkadaşlar kıvıracağız. Ama önce bunu kesmemiz lazım. Birkaç ki kasma yapmasın. Evet. Şöyle geliyorum. Evet. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle yapacağız. Evet. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Evet. Yine böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, kapattım. Evet, kapattıktan sonra. Evet. Kapattık arkadaşlar. Evet. Şimdi geldi sıra bu tarafa. Evet. Burayı da kapatıyoruz. Onu da fazlalıklarını kesiyoruz şöyle. Evet. Şöyle alıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptıktan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunun altında bu kısımda böyle kapatacağız. Evet. Şöyle yapıyorum. Evet. Şu şekilde. Evet. Böyle kapatıyoruz. Evet. Kapatıyoruz şu şekilde. Sonra üstüne yapıyoruz tekrar. Şöyle de geliyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra da bunu kapatıyoruz. Evet. Zaten o kapanıyor. Evet. Yapıştı. Evet arkadaşlar. Alt kısmı bitirdik. Şimdi üst kısmını da bitirdik. Görüyorsunuz. Şimdi. Şimdi daha önceden hatırlayacaksınız. Tuvalet kağıdından rulo yap, e, tuvalet kağıdı rulosundan şöyle çiçekler yapmıştık. Hatırlıyorsunuz. Şöyle yapraklar, çiçekler yapmıştık arkadaşlar. Ben size vakit fazla harcamamak için şöyle e, şöyle kesip şöyle uzunlamasına keserek arkadaşlar şöyle göstereyim. Uzunlamasına keserek şöyle kesip hemen örnek göstereyim size. Evet, şöyle kesip Arkadaşlar şöyle bakın. Evet. Şöyle keserek tuvalet kağıdı rulosundan etrafı sararak şekil almıştım. Şöyle bir şekil aldık. Şekili aldıktan sonra arkadaşlar şöyle bütün bir desen ortaya çıkarttım. Şöyle göstereyim özet olarak bakın. Evet. Bu deseni şimdi görmüş olduğunuz, yapmış olduğum, evet şöyle yapmış olduğum DEKORATIF vazo mu dersiniz artık bilmiyorum. Her türlü konu, konu yani her türlü konu e, kullanabileceğiniz bir durum oldu. Evet, bunu da buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü vakit çok geçiyor çünkü. Evet, göstereceğim. Hani kullanıldığı yerleri göstereceğim şimdi. Evet size. Evet. Şöyle de bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet bakın. Evet. Şöyle yapıştıracağım. Biraz beklememiz gerekecek. Şöyle bakın. Evet. Her tarafı yapıştırmamız gerekiyor aslında bunun ki. Evet şöyle gel. Evet şöyle iyicene yapışmıyor. İyice yapıştırmamız gerekecek arkadaşlar. Her tarafa sürüyorum ki yapışsın biraz. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle. Yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar yapıştıracağız şöyle bir. Evet. Şu. Evet şimdi yapıştı arkadaşlar. Evet şimdi yapıştırdık. Bakın. Harika DEKORATIF bir çalışma elde ettik. Evet şöyle yapalım ki biraz bekleyince yapışacak o. Evet şöyle bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle DEKORATIF bir çalışma elde ettim. Gördüğünüz gibi. Evet biz bu kabı görmüş olduğunuz nerelerde kullanabilirsiniz ondan da bahsedeceğim. Evet bu işimi bitirdikten sonra biz bunu nerede kullanabiliyoruz? Evet arkadaşlar. Daha önce yapmıştım. Bir tane daha göstereyim size bakın. Daha önceki çalışmam da buydu. Aynı kaptan yine aynı sıvı sabun kabından yapmıştım. Ve bunu da yapınca bu da değişik bir kap oldu. İki tane oldu evet arkadaşlar görüyorsunuz. İki tane yaptık. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi biz bunu vazo olarak kullanabiliriz. Önce vazo olarak kullanalım. Hemen öyle göstereyim. Önce vazo olarak kullanıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle bir gösterelim. Evet. Bakalım çiçeklerimizi sığdıralım önce. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Teker teker koyacağız anlaşıldı. Evet. Daha önce yapmış olduğumuz biliyorsunuz çiçeklerimiz vardı. Şöyle göstereyim ben. Evet. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Evet. Evet. Önce vazo olarak kullandık. Yapmış olduğumuz Şöyle koyalım. Şık bir görüntü elde edelim. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Evet. Önce vazo olarak kullandık. Görüyorsunuz. Şöyle kaldırırsak daha net göreceğiz sanırım. Evet. Önce vazo olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sonra biz bunu e, kendi makyaj malzememizi kaldırmak amacıyla da kullanabiliriz. Şöyle onu da göstereyim. Bakın şu şekilde. Yani böyle bir spreydi, şey, fırçaydı, taraktı. Aklınıza ne geliyorsa. Bunları toplamak adına da kullanabiliriz. Şöyle bakın. Şöyle de gösterebilirim. Evet, bir tane daha göstereyim. Bir de havlu. Banyoda havluluk olarak da kullanabiliriz. Evet, onu da hemen bunları çıkarıp havluluk olarak gö- göstereyim. Görüyorsunuz. Evet. Bir de banyoda havluluk olarak kullanalım arkadaşlar şunu. Şöyle alıyorum. Evet. Şöyle bunu da havluluk olarak yapalım. Şöyle iki tane havluları şöyle bakın. Ben size onu da göstereyim. Evet, havlularımızı şu şekilde ikiye kat, onun içine girebilecek şekilde sağ, e, sağlayarak şöyle koyabiliriz. Bakın şimdi bir tane böyle koydum. Yine böyle havluları da böyle e, dediğim gibi şöyle kaldır, e, üçe bükelim. Üçe katlayalım ve şöyle yapalım arkadaşlar. Ve bunu da şu şekilde saralım. Evet. Güzel bir havluluk bile oldu arkadaşlar. Bakın yani çok değişik şekilde kullanabildik biz bunları. Demiş, bugün sizlerle çok değişik şekilde geri dönüşüm yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bugünkü bugünkü yaptığımız e, de, de, e, yapmış olduğum geri dönüşümden İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah sizler de denersiniz diye düşünüyorum. Sıvı sabun, litrelik sıvı sabun kutusundan yani havlu toplama, vazo, yani istediğiniz şekilde kullanabilecek şekilde yapmış oluyoruz. İnşallah sizler de denersiniz diyorum. E, sizler de e, beni izlemeye devam ederseniz eğer bundan sonra daha değişik videolar, daha değişik projelerde yine beraber olacağız. Yine bunları kaldırıyoruz. Yine vazo koyuyoruz. Bir tane daha yapalım. Evet, şöyle bir, yani bir kere daha bunu göstereyim size ben. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İstediğiniz, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben e, üç değişik biçimde kullandım. Sizlerin aklınıza gelecek daha değişik biçimlerde kullanılabileceğini söylüyorum. Evet arkadaşlar. İster vazo, ister havlu sepeti, isterseniz makyaj malzemeleri, malzemeleri toplamak adına, toplayıcı adına da kullanabileceğiniz bir tasarım oldu bu. Evet, tek